Efendim merhaba. Bugünkü okumada beyefendi 28 yaşında, aktif el sağ, disleksi rahatsızlığı olduğunu belirtti. Bununla ilgili çizgiler var mı elinde? Bunları inceleyeceğiz. Analize geçelim. Evet, ilk baktığımızda parmakların bir eşitliği söz konusu. Yani birbirine baskın bir parmak uzunluğu yok. Bu kendisinin çok iyi niyetli, merhametli ve kolaylıkla gidip kendisine yaklaşılabileceği ve konuşulabileceği, yani kolaylıkla gidip derdinizi anlatabileceğiniz birisi olarak söyleyebiliriz. Kendisi muhtemelen iyi niyetli birisidir. Parmak uçları çok köşeli görüyorsunuz. Bu iyi bir fizik gücü. Zaten köşeli el, kısa parmaklar iş gücünün iyi olabileceğini söyleyebiliriz ki Venüs tepesi de çok yüksek. Ve parmak uçlarına bakıldığında uç kısımlarının yüksek olduğunu görüyoruz şu şekilde. Bu da yine iyi bir sağlığa işaret görüyorsunuz. Belki yeterli sıvı tüketmiyor olabilir. Buradaki farklılıklara bakıldığında yani belki fotoğraf yanılgısı da olabilir ama sağlıklı bir ele benziyor. Zaten köşeli parmaklar yine iyi bir iş gücü, iyi fizik gücü anlamında da destekliyor. Şimdi burada uzun Merkür parmağı var görüyorsunuz. Hemen aşağı indiğimizde bu disleksi ile ilgili bağlantılara bakacağız. Şimdi disleksi rahatsızlığı neydi? Biraz araştırma yaptığımızda konuşmayla ilgili bazı sorunlar, kendini ifadede sorunlar olabilir ve okuma yazmayla ilgili erken yaşlarda bazı zorluklarla karşılaşma durumu olabilir. Tabii bunların da üstesinden gelinebiliyor. Dünyada çok başarılı insanlar var disleksi problemi olan. Yani başarıya engel bir şey değil. Eğer önlemler alınır, doğru yönetilirse. Şimdi burada bakıldığında Merkür çizgimiz yok elimizde, görüyorsunuz. Merkür neydi? İletişimle ilgili, kendini ifade, anlaşılır olma, hitabet yeteneği. Bunu da destekleyen çizgiler neydi? Güçlü Merkür parmağı ve güçlü Merkür çizgileri. Parmağımız mevcut ama Merkür'ün sol elde, pasif elde biraz bozuk zincirli, kademeli şekilde gittiğini görüyoruz. Yani bu iletişimle ilgili bazı problemleri yansıtabilir. Ve sağ ele bakıldığında sağ elde de kesik kesik çizgiler var. Net bir çizgi yok. Yani çok kolay böyle bir el yapısında oluşabilirdi aslında. Güçlü Merkür parmağıyla genelde bu çizgi burada oluşur. Burada görülmüyor. Merkür çizgisinin yokluğu bu problemle bağlantılı olabilir. Ama diğer noktadan bakıldığında çok güçlü bir akıl çizgisi var. Yani sağlıklı bir çizgi var. Sadece burada başlangıç kısmında akıl çizgisinin adacık var görüyorsunuz ve biraz çizgi bozuk ilerliyor. Sol ele geldiğinde sol elde de erken dönemde görüyorsunuz. Çizgi farklı, sonradan düzeliyor. Bunlar tabii ki zorluklar yaşatmıştır kendisine bu öğrenmeyle ilgili. Sonrasında çizgi düzeliyor. Çizginin kalitesine bakıldığında sanki bu artık bir engel değil kendisi için bu problem. Yani bununla baş etmiş ve problemleri çözmüş ki kendisi şu an düzgün bir işi var. Aynı zamanda borsayla, kriptoyla da ilgileniyor. Yani zeka ile ilgili bir durum yok. Sol el altyapı olarak da düzgün zaten. Sağ ele gelindiğinde orada da çok sağlıklı çizgi ilerliyor. Tabii ki çizginin biraz düşmesi aşağı doğru farklı özellikler veriyor kendisine.
Sol elde biraz daha yukarıda, sağ elde biraz daha düşük ve ay tepesi çok gelişkin. Gerçekten hayal gücünden çok faydalanan, etkilenen birisi ki kader çizgisi de oradan geliyor. Bu gerçekten aynı niteliklere hakim ve tabii ki el yapısı çok pratik yönde, köşeli kısa parmaklar gerçekten çok pratik, hızlı düşünen, belki hızlı konuşan bir yapıya işaret. Tabii ki kendisi konuşmayla ilgili bazı problemleri halen daha taşıyor olabilir. Ama el yapısı bu yönde de aslında kendisine yardımcı oluyor ve akıl çizgisinin ay tepesine doğru böyle düşmesi. Tabii ki kendisi daha hayalci ve inovasyonla ilgili konuların kendisinin ilgi alanında olması anlamında okunabilir. Evet, şimdi borsa için bu kripto ile ilgili işlerde çok fazla analitik zekaya sahip olmak gerek ve risk alan bir yapıda olması daha uygun. Kendisinin sorusu da acaba bu alanda başarılı olacak mıyım diye. Yapı olarak bakıldığında normalde bu tür işlerde analitik zekada düz bir akıl çizgisi gerek ve güzel bir Merkür çizgisi gerekiyor. Aynı zamanda Merkür parmağı da uzun olursa iyi olur. Merkür parmağı güçlü ama Merkür çizgimiz yok ve akıl çizgisi aşağıya doğru düşüyor. Bu zaman zaman gerçek verilerden uzaklaşma, hayaline göre, kurgusuna göre hareket etme olabilir. O yüzden kendisi bu sektörde çok dikkatli olması gerekiyor. Daha çok verilere göre işlem yapmak, gerçekçilikten uzaklaşmamak, fazla hayallere kapılmadan işleri yönetmek daha faydalı olur. O yönde tam anlamıyla destekleyen çizgiler yok elinde. Ama şu an hali hazırda başka sektörde işi var. İşle ilgili bir sorun yok. Ekstradan işlerle meşgul kendisi. Burada hayat çizgisine baktığımızda çok sağlıklı bir hayat çizgisi var. Gerçekten çok geniş açıdan alıyor ve şöyle bir çizgi çektiğimizde, yani eline kader çizgisi olmasa bile bu yine çok şanslı fırsatlardan yararlanma ve hayat standartının her zaman iyi olacağı anlamına geliyor. Elin üçüncü bölgesi çok güçlü, çok hakim. Farklı yetenek, kabiliyetler getirebilir kendisine. Sanatla ilgili bazı taklit yeteneği olabilir veyahut da benzer dikkat çekme gibi durumlar olabilir. Zaman zaman da kendi rahatına düşkünlüğü de ifade edebilir. Tabii ki güneş çizgisi çok zayıf. Eğer güneş çizgisi de güçlü olsaydı şöyle böyle bir altyapıyla, yani kolaylıkla bir aktör eli diyebilirdik. Yani o sektörde de ilerleyebilirdi. Ama bu durumda sadece bu kısım gelişkin. Tabii ki bu da önemli. Bu da işte çok farklı özellikler katıyor kendisine. İşte gıda ile ilgili veyahut da göze hitap eden insanların rahatı, konforu için olan işlerde de iyi bir fikre, hayal gücüne sahip olabileceği ve bu alanda da başarılı olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi kader çizgisi net bir şekilde hayal çizgisinden uzaklaşıyor burada ve ay tepesinden geliyor. Bunun böyle olması, kendisi şu an bekar ve evlenmeyi ciddi şekilde düşündüğünü de belirtti. Çizginin böyle gelmesi aslında iyi bir şanstır evlilik açısından, yani birileriyle tanışması açısından.
İyi bir evlilik ihtimali olabilir. Eğer bu şu ana kadar çok zorlamasına rağmen gerçekleşmediyse mesela bu bazı şeylerden uzaklaşarak gerçekleşir. Yani bu bazı alışkanlıklardan uzaklaşma, şehir değişikliği, kariyer değişikliği, kendi kararlarını kendi alması, inisiyatif alması, bağımsız hareket etmesi, kendi düşüncelerinin tamamıyla uygulamasıyla belki bu kişiyi bulması biraz daha kolaylaşır. Çünkü kader çizgisi buradan uzaklaştıkça öyle davranmanız gerek. Yani çok fazla bazı kalıplara bağlı kalmamanız gerek ve başkalarını çok fazla da dinlememeniz gerek. Yani kendi kararlarınızı uygulamanız daha iyi olur. Önde o şans yolları da açılır sizin için. Bu verilere göre böyle. Kendisi de tabii ki bu yöntemleri deneyebilir. Kader çizgimiz böyle geliyor. Akıl çizgisinde şöyle hafif inceliyor, zayıflayarak ilerliyor. Yani bu bazı mantık hataları olabilir ki akıl çizgimiz düz ilerlemiyor. Kolay mantık hataları yapabileceğini söyleyebiliriz. O yönden dikkatli olması gerek. Ama çizgi tabii ki sadece orada kalmıyor. Burada ince bir şekilde beliren diğer çizgiler var. Şöyle 1 ve 2. Ve şu dönemdeki çift çizgi gerçekten böyle kişiler benim tecrübelerimde de tüm kaynaklarda da hayat her zaman yoluna girer ve farklı gelir kaynakları, evlilik olma ihtimali de yüksek böyle kişilerde hayatına mutlaka birileri girecektir. O yönden bu çizgilerin sağlıklı olması güzel ve üzerinde çok fazla etkili stres çizgileri yok. Zaten el yapısı çok sade, karışık çizgiler yok. Net vizyonlara sahip, kafa karışıklığı yaşamayan bir yapı. Elinde böyle az çizgi olan kişiler her zaman istikrarlıdır. Bu istikrar olumlu yönde de istikrar, olumsuzlukta da istikrardır. Yani kolaylıkla değişmez ve elinde kader çizgisinin düzgün olması ve hayat çizgisinin geniş açıdan alması bu istikrarın iyi yönde olduğunu söyleyebiliriz kendisi için. 23-24 yaşlarında büyük stresler yaşadığını belirtti. Buraya bakıldığında kader çizgisi üzerinde pek bununla ilgili bir işaret yok. Neyle ilgili olduğunu bilmiyorum bu olumsuzlukların. Belki şu dönem geçiş dönemleri olabilir. Yani 21 yaşından sonraki dönemler biraz silik. Ondan sonra hayat çizgisi de düzeliyor zaten, derinleşiyor. Bu sol elde de net bir şekilde akıl çizgisi yaklaşık o yaşlarda 23'lerde 22'lerden itibaren daha düzgün ilerlemeye başlıyor. Yani bu sıkıntılardan kurtulmuş. Bir daha yaşayacak mıyım diye soruyor. Neyse ne olduğunu bilmiyorum. Belki sağlıkla ilgiliydi. Zihin çizgisine bakıldığında öyle bir durum yok. Hayat çizgisi üzerinde de büyük, büyük bir değişim yok. Bu sağ elde de aktif elde de böyle. O yönden bu problem büyük ihtimal tekrarlanmayacak gibi. Tabii ki dikkatli olması gerekiyor. Her zaman aldığı tedbirleri aynı şekilde alması gerek. Şimdi burada Merkür çizgileri olmadığı için yani şöyle kesik kesik çizgiler var. Yukarıya doğru giden yani belli belirsiz uçuşan çizgiler var. Bu yine sağlık konusunda bir hassasiyetlik verebilir. Çünkü bilek çizgileri çok zayıf. Bilek çizgileri yok gibi yani elinde neredeyse. Bu sol elde de böyle. O yüzden riskli durumlara girmemesi gerek. Kendisini her zaman sağlama alması lazım. Çok fazla da Fiziksel olarak risk veya da maddi olarak riskli durumlara kendisini sokmaması gerek. Yani işini çok fazla şansa bırakmaması, daha sağlam adımlarla ilerlemesi gerek. Bu sağlık konusunda da iş hayatında da böyle. Kader çizgisinin ilerlediği noktalarda kesik kesik çizgiler yok, net ilerliyor ve hayat çizgisinin son kısımları da iyi. Doğal olarak burada enerji düşüşleri elbette olacak ilerleyen yaşlarda ama çizgi sağlıklı bir şekilde kavis yapıyor. Yani ilerleyen dönemlerde de çok büyük sağlıkla ilgili bir engel yok önünde. Normal seyrinde gibi görülüyor her şey. Tabii ki her zaman sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bilek çizgilerinin burada olmaması yine bir uyarıcı aslında kendisi için. Ve Merkür çizgisi de yok mesela. Merkür çizgisi olmadığı zaman neydi? Çok kolaylıkla hastalanmayan ama hasta olduğunda da iyileşmeleri zor olan bir yapıya işaret. O yüzden her zaman kendisine dikkat etmesi gerek. Ayrıca şuradan gelen çizgiler bir kısmı Merkür çizgisi. Şöyle görüyorsunuz. Bilekten geliyor Merkür çizgileri. Bu bilekten geldiği zaman kötü alışkanlıklara karşı yüksek alerjiler olabilir. Çok uzun saatler çalışmak da iyi olmayabilir. Yani her şeyin bir sınırı olması gerekiyor. Yemesinin, içmesinin, çalışma saatlerinin bir düzene sokması gerekiyor. Daha sağlıklı olması için. O yönden bir uyarıcı çizgi. Şuradan ayrılan çizgi şöyle. Yine özgürleşen Venüs'le bağlantılı. Seyahat, göç iyi gelebilir. Değişiklikler yapmak hayatında iyi gelebilir. Eğer bu zamana kadar istediklerini tam anlamıyla gerçekleştiremediyse o yönde de bir durum bu. Yine kendisinin yenilikçi, maceracı, dışa dönük bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Evet, evlilik çizgisi burada iyi görülüyor. Yine burada çokça seyahat çizgisi var. Belki çok seyahat ediyor olabilir. Etmiyorsa etmek daha iyi olabilir kendisi için. Yav işareti biraz dağınık. Bu belki bir ayrılık yaşamış olabilir. Belki evlilik konusunda bazı şanssızlıklar da yaşatıyor olabilir buradaki gaplardan dolayı. Ama aile bağları çizgisi zincirli oluşu. Bu yine güzel aslında. Hatta şöyle balık işaretleri var. Yine aileden gelen miraslar olabilir. Çocuk sahibi olma ihtimalini de yükseltiyor buradaki adacıklar. Mutlu bir aile yaşantısı olabilir. Gelecekte bunu zorlayabilir bence. Tabii ki Merkür çizgileri dışarı doğru taşmamış burada. Muhtemelen burada çok kısa kalmış çizgiler. Bu yönde de daha çok girişimlerde bulunması gerekiyor evlilikle ilgili. Daha ciddiye alıp bunun üzerine odaklanması gerekiyor. Gerçekten evlenmek istiyorsa, o kişiyi bulmak istiyorsa. Şimdi şurada bir stres durumları var yine bakıldığında. En önemli stres şurada görülüyor. 37-38'den 42'ye kadar ve bir kare var burada görüyorsunuz. Bir koruma var. Sanki kendi hatasından kaynaklanacak bir olay, maddi kayıp bir koruma altında. Yani bunu en az hasarla atlatma ihtimali olarak okunabilir. Yani çok sade bir yerde böyle az belirgin de olsa çizgiler bayağı çok anlamı olabilir. Ama arkasından Çizgiler çift ilerliyor. Bu da olumlu. Yani şu dönemler biraz kritik olabilir. 38-42 arası denilebilir. Ve sonrasında şöyle gelen Venüs halkasının bir parçası var. Bu kısmı yok. Onu da hemen sol ele bakmamız gerekiyor. Sol elde var, görüyorsunuz. Şöyle bir halka var burada. Kesik kesik de olsa burada daha belirgin bir altyapı var. Psikolojik durumlar tabii ki olabilir ki zihniyle ilgili bazı problemler yaşamış geçmişte. Ama bu depresyona dönüşeceğini düşünmüyorum kolaylıkla. Ay tepesinin üzerinde çok fazla işaret yok. Çok fazla stres çizgisi de yok elinde. Ve Venüs halkası da sağ elde sadece yarım oluşmuş. Tabii ki bu risk her zaman taşıyor. Ama bununla iyi baş ediyor bence bu problemlerle ve sağ eline de pek geçmemiş. Köşeli böyle kare ellerde de Venüs halkaları nadiren görülüyor. Genelde daha çok uzun parmaklar, uzun ellerde çok fazla düşünen, kafaya takan kişiler böyle oluyor ve onlarda Venüs halkası oluşuyor. Böyle köşeli ellerde nadiren oluyor ve o da zaten kısmen var burada sağ elde. O yüzden pek bir sorun yok. Tabii ki Venüs halkası her zaman kötü olarak yorumlanamaz. Olumlu olumsuz yönleri de var. Nasıl yönettiğinize bağlı. Evet, kalp çizgisi düzgün bir çizgi. Çok güzel. Problemsiz ilerliyor ve Jüpiter parmağına gidiyor. Ayrıca şurada net bir Vişnu çatalı var. Kendisinin gerçekten manevi yönde çok ilerleme kaydettiğini söyledi ve bunu merak ediyor, elinde de var mı diye. Ve bakıldığında kalp çizgisi bu yönde de yardımcı oluyor. Zaten parmakların da böyle eşit yönde olması, bir eşitlik olması parmaklarda. Bu yine çok iyi niyetli, merhametli, naif birisi olduğunu da söyleyebiliriz. Ve çokça çevresi olan, arkadaşı olan, kendisinin sevdiği ve onun da sevildiğini söyleyebiliriz. Buradaki Vişnu çatalı ve sağlıklı bir kalp çizgisi yine kalp sağlığı açısından da çok önemli. Jüpiter tepesinin yüksekliği normal seviyede, yani ne çok yüksek ne az, ama para tasarruflarında sorun olabilir. Çünkü burada üçgen tam anlamıyla kapanmıyor. Bu kader çizgisi, akıl ve Merkür çizgimiz zaten çok zayıf bu elde. Bu elde de öyle. Gelen parayı değerlendirmede problemler olabilir. Çünkü burada da görüyorsunuz iç Mars'tan Güneş tepesine doğru gelen çizgiler var. Stres ben tam çiziyorum ama bunlar kesik kesik ilerliyor. Bu yine gelen fırsatları değerlendirmede problem. Devletle ilgili konular, yasal konularda dikkatli olması gerekiyor. Borç alıp vermede, para konularında riskler taşıyabilir her zaman. Her zaman sağlamcı olmasını gerektiğini de zaten söylemiştik. Şimdi güneş çizgisinin zayıf olması elde ve mesleğini sevmekte problem olabilir. Çünkü şu anki işinden memnun ama çok farklı işlerle de meşgul kendisi şu an. Demek ki bir arayış içerisinde. Aslında güçlü Merkür parmağıyla kolaylıkla iş değişikliği yapmayan bir yapıya da işaret edebilir. Ama güneş parmağında olmaması yine bu yönde bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Bunu doğru işi bulduğunda kendisi için Tabii ki bu problem de ortadan kalkacaktır. Ve şuradaki çizgiler görüyorsunuz oluşma aşamasında, bunlar zamanla daha da derinleşecek. Bu şifacı özellikler, insanlarla konuştuğu zaman karşı tarafa enerji veren, moral veren konuşmalar yapabilecek yapıda da olabilir ama iletişimle ilgili dediğimiz gibi bazı sıkıntılar da olabilir. Ama yine bir gelişimde söz konusu, bu çizgilerin böyle var olması burada bir katkı sağlıyor bu yönde. Kendisinin de daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu disleksi problemlerini büyük ölçüde aşmış gibi görülüyor elle bakıldığında. Karşılaştırma yaptığımızda iki eli kalp çizgileri aynı sayılır. Hemen hemen aynı. Kader çizgilerine bakıldığında sağ elde daha düzgün çizgi var ve buradaki çift durum burada daha belirgin. Kader çizgisi açısından da ilerleme var. Sadece güneş çizgisi sol elde daha iyi. Bu da bazı yetenekler daha keşfedilmeye açık, geliştirilmeye açık olduğunu söyleyebiliriz. Kendisi çok fazla göz önünde olmak istemeyen biri ve fark edilmek pek önemli değil kendisi için. Yani başkaları tarafından övülmeye de pek ihtiyacı yok. Evet, şurada işaret parmağının şurasında biraz arkada kalmış azim çizgisi olarak adlandırdığımız bizim Jüpiter çizgileri. Bu yine hedeflere ulaşması açısından destekleyici bir durum. Burada hafif Ring of Solomon oluşumları var ama yukarıya taşmamış. Tıpkı evlilik çizgilerinde olduğu gibi Merkür parmağının altında. Bunlar da gelişmeye açık Ring of Solomon'la ilgili. Şu gelen çizgi kalp çizgisinin bir bağlantısı gibi. Aşağı doğru teması da var ama yukarıdaki çizginin daha baskın. Yani şöyle geliyor, hafiften şöyle çizgilerle böyle bağlanıyor burada. Ama esas ele aldığımız durum şu Vishnu durumu. Bu güzel burada. Evet, bu Jüpiter çizgisi hedeflere ulaşma anlamında, hırslı olma, gayret gösterme anlamında kendisini destekleyici ve önünde de bu kesen çizgiler engel teşkil edebilir ama çok fazla çizgi yok. Bakıldığında çizgi devam ediyor. Şuradaki çizgiler işte erken dönemler ve ilerleyen dönemler olarak okunabilir ama pek bir problem yok bununla ilgili. Şurada da benzer çizgiler var. Az görülüyor. Şu şekilde. Bunlar da iyi. Baş parmağın birinci falancı çok yüksek. Bu yine güdüsel davranışlar, duygusal davranışlar olabilir. Çünkü akıl çizgisi de aşağıya doğru düşüyor. Bu da işte bu borsa ile ilgili konularda daha gerçekçi, rakamlara dayalı hareket ederse, verilere dayalı hareket ederse daha iyi olur. Tabii ki bu finansal yatırım, tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Sadece olabilecek özellikleri, kişisel özelliklerden bahsediyorum. Sol elde de çok güçlü bir hayal çizgimiz var. Yine orada da benzer düşüşler görülüyor. Evet, okumanın sonuna geldik. Eğer siz de kendiniz için böyle bir analiz istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmında detaylar mevcut. Görüşmek üzere, teşekkürler.